Arkadaşlar bugünkü videomuzda adam görüyoruz. Gördüğünüz gibi böyle yapıyorsunuz ve adam kazanıyor. <laughs> Bugünkü tuzak. Oo, arkadaşlar bu biraz zor olacak. Şunun önüne gidersek. Aha. Vektörler. Şunu bir de şunu şöyle edersek. Of. Yaptım valla. Rim bre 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 bre. Hmm. Hop arkadaşlar. Git canım, git git git. Öl canım. Öl. Bitti. Anam pitbull'dan kana. Manis manis çıkı manis manis. Klip klip ça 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 çik çaka bum bum. Hı.
Hmm. Hep. Adam bu tuzağa düşmeli. Ya. Bir daha yap. O ölsün. Bir de bu da şöyle ölsün. Hadi canım şuna git. Hadi. Hadi hadi hadi. Şimdi bir. Ben de öldüreceğim ama artık. Ben seni mi öldürmemi bekliyorsun? E ya şimdi taktik. Taktik anladım arkadaşlar. Şu şöyle gidiyoruz. Pıyım etmiyor. Şunu böyle atıyoruz. Bunu da böyle patlatıyoruz. İşte hiçbir sorun kalmadı. Böyleymiş. Başımdan beri doğru yapmışım da anlamamışım.
Anne, anne, yapma.
Piyu.
Neyi yapayım?
Yapma.
Çileğin duruyor, ben gübürünü sirkeledim.
Anne, ben peçetemi, bunu atma.
Pichu. Pichu, pichu, pichu.
Nereye koş?
Tamam, koyacağım sus ecuk sus.
Pichu, pichu. Pichu, pichu, pichu.
Anne koş. Koş. Anne gel koş.
Yiyecek mi yine?
Ha, gene yiyeceğim.
Tamam gel bir yeme.
Anne sen yiyeyim.
Yuppi, yuppi, yuppi. Hmm.
Şey
Ma, ma.
Anne.
Hadi. Tekrar denemiyor.